Evet değerli izleyicilerimiz, güne zinde başlamak için, lafı bol bol yapmak için kahvaltıyı sağlam yapmak lazım. Akıncılar köyündeyiz. Nurcan annem kahvaltıyı hazırladı. Ben dedi ki ekrana çıkmayayım dedi. Siz dedi benim emeğimi ve yemeğimi gösterin dedi. Memduh abi dedi ki onun adına ben anlatırım dedi. Zaten normalde de evde kahvaltıyı ben hazırlıyorum dedi. Nurcan sadece dedi sunumunu yapar dedi. Eyvallah dedik, inandık. Evet abi, Memduh abi, öncelikle güzel bir köyünüz var. Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Misafirperverliğin için teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Yaş kaç?
altmış.
altmış yaşındasın abi. Köyün patatesi mi dışarıdan mı aldık abi?
Dışarıdan alıyoruz.
Dışarıdan aldık ama patatessiz kahvaltı yapmaz Akıncılar Köyü, doğru mu abi?
E, Yani olmazsa olmazlar.
Abi zaten Memduh abi biz bekliyorduk ki sen şu fırını yakacaksın. Şöyle şuradan doğru yollarımıza bakacaksın ama Memduh abi sen de alışmışsın.
Hazır
Artık köylerde şehir olmuş yani Memduh abi. Patatesimiz abi. Memduh abi nedir?
Salçamız.
Salça ama bu buranın domateslerinden yapılıyor. Doğru mu efendim?
Tabii ki ki tabii ki kendi tabii ki iyidir.
İyi midir?
Kendimiz kendimiz yapıyoruz.
Kaliteli midir?
Kendi domateslerimiz.
Yemekler salçasız olmaz mı diyorsun?
Yemekten anlamam ama tabii ki olmaz.
Anca yerim diyorsun. Memduh abi sen de işi çözmüşsün Memduh abim benim.
Yani yerim.
Memduh abi bu nedir abi?
Kuymak.
Kuymak diyorsun. Karadeniz'de, Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de yapılır ama buranın da biraz göçmen tarafı var Bursa'nın. Doğru mu? Kuymaksız olmaz diyorsun abi.
Yani yani
Eyvallah. Köy yumurtalarından, köy tereyağından yapılmış değerli dostlarımız. BURSA dedim akla tabii ki peynirin her çeşidi de gelir. Çünkü küçükbaş ve büyükbaş hayvancılıkta ileri. Doğru mu abi? Tel peynirimiz, beyaz peynirimiz ikisi bir arada değerli dostlar.
aynen aynen aynen.
Ve bahçelerimizin güzel
Olmazsa olmazlarından domates.
domatesi. Evet değerli dostlarımız, o da domatesimiz. Tabii köyde yaşıyorsanız kümesleriniz olur, tavuklarınız olur. Gördüğünüz gibi organik köy yumurtası. Ben konuşuyorum, Memduh abi susuyor. Bu nedir abi?
Reçel.
Yine burada köyümüzde ekip biçiyor muyuz? Var mı? Oluyor mu?
Tabii ki, tabii ki.
Evet, bu da orijinal köy reçelimiz değerli dostlarımız.
Tabii ki aynen bizim kendi organik.
Bu abi, annem yaptı bunu.
İşte fırını yakmadığımız dediğimiz burada yapmış olduğumuz lokum.
Bunu daha önceden yapmışsınız.
Tabii cevizli, cevizli lokum.
Yani sen diyorsun ki ekrana geliyor diyorsun. BURSA, İnegöl, Akıncılar'da lokum, iyilikte varım, kötülükte yokum diyorsun. Doğru mu?
Tabii ki her zaman
Dosta karşı gerekirse tekim, düşmana karşı her zaman tek de olsam çokum diyorsun.
varım.
Doğru mu abi?
Tabii ki.
Eyvallah abicim.
Eyvallah.
Değerli dostlar, Akıncılar Köyü'nde sofra asla gülsüz olmaz diyorlar. Bütün köylerde, köyün bütün evlerinde, avlularında aşağı yukarı gül var. Doğru mu abi?
Vardır.
Aşktan kaynaklanıyor.
Gül, gül
Nurcan abla çıkmadı ama sen buradan aşkım seni seviyorum dersen bir şey olmaz yani. Çok çok düşündüm be abi.
demeyeyim onu. Demeyeyim.
Pazarlık yaptım be. <laughs> Dallarda var kiraz. Memduh abim ve Nurcan ablam ediyor naz diyelim. Kirazımız meşhur mudur abi?
Tabii ki bizde kiraz çok meşhur. Her türlü meyvemiz yetişir bizde. Her türlü meyve yetişir.
Her türlü meyve yetişir.
Evet.
Ee, dediğim gibi Akıncılar Köyü'nde önce e, kirazı yediriyorlar, sonra üstüne eriği yediriyorlar, doğru mu? Mide çalışıyor değerli dostlar. Ondan sonra da bu yemekleri yiyorsun.
Evet, kahvaltı.
Evet, Nurcan annem şöyle gördüğünüz gibi açmasını, poğaçasını da yapmış. Bu da değerli dostlar Görüyorsunuz. BURSA biliyorsunuz hem dağ hem ova ekranlara geliyor. Erik dolu kova diyoruz değerli dostlar. Arkamızda var yanmayan bir fırın. Sevdiklerinize sonuna kadar aşkınızı verin. Sevmediklerinizin de kalbini kırın kardeşim. Açık söylüyorum sana, bilsinler. Doğru mu abi? Abi çok konuştuğun için çok çok teşekkür ediyorum Memduh abi.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Torun mu?
Evet torunum.
İsmi nedir? Nedir abi?
Yaren.
Yaren efendim diyoruz.
Yaren.
Şimdi bu gördüğünüz zeytinimizle, ha zeytini atladık. Şunu da verelim evet. BURSA denince özellikle Gemlik ve çevresi değerli dostlar. Dağlar, taşlar, her taraf zeytin dolu. Çilek reçeliyle, yumurtasıyla, kuymağıyla, patatesiyle, domatesiyle, peyniriyle, açmasıyla, poğaçasıyla, salçasıyla, eriğiyle, kirazıyla, gülüyle ve tabii ki olmazsa olmazı lokumuyla efendim.
Lokumuyla.
Akıncılar'da programımıza kahvaltıyla başlıyoruz. Dosta güven veriyoruz. Düşmanı Allah'ın izniyle değerli dostlar taşlıyoruz diyorum. Ya Allah, bismillah, domatesten başlıyorum abi. Evet değerli izleyicilerimiz, BURSA Akıncılar'da hava gerçekten sıcak. Yaklaşık otuz dört otuz beş derece sıcaklık var. Dediler ki bir Sabiha anne var seksen beş yaşında, her gün sabah güneşini böyle balkondan alır dediler. Köyün en gençlerinden biri, yukarı bir çıkacağım. Ondan sonra kendisini aşağı indireceğim. Şöyle bakın. Oh! Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın Sabiha anne?
Hamdolsun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Devamlı buradan bakıyorsun.
Bakıyorum.
İnegöl sana bakıyor, sen İnegöl'e bakıyorsun.
Ben İnegöl'e bakıyorum.
Nasıl durum İnegöl'de?
Orayı bilemem. Bizim köyümüz çok güzel.
Burası ne köyü?
Akıncılar.
Gelin mi geldin, buranın kızı mıydı?
Buranın kızıyım.
Doğma büyüme.
Evet.
seksen beş yıllık.
Evet.
Enişte nerede?
Enişte vefat etti.
Ne zaman?
on iki, on üç yıl oldu.
on üç yıl oldu.
Evet.
Hangi gün?
Ay hiç bilemedim.
Nasıl bilemeyeceğim.
Ha, hangi gün?
Üzülür ama adı ne?
Üçün İbrahim.
İbrahim abi üzülür.
Üçüncü ayın on üçüydü.
Üçüncü ayın on üçü günlerden.
İşte günü hatırlayamayım.
Perşembe olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir.
Evet.
Özlüyor musun?
Özlüyorum tabii.
Aşık mıydın?
Herhalde.
Ciddi mi diyorsun ya?
Ciddi.
Vay be. Ne günler geçti değil mi bu bahçede Sabiha anne?
Oh, oh, oh. elli yılı yaşadık beraber.
elli yıl evli kaldın ha.
Evet.
Vay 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 vay.
Ya.
Ama çok güzel bir yerim var Sabiha anne. Buradan ayrılma.
Hamdolsun, çok güzel. Çok güzel inşallah.
Devamlı balkona çıkar mısın?
Çıkarım her gün sabahleyin çıkarım böyle güneşlerim burada.
Çiçeğin adı ne?
Sarmaşık.
Sarmaşık.
Evet. Bak açmış.
İbrahim abi öldüğünden beri işler karmaşık diyorsun değil mi?
<laughs> Öyle.
He?
<laughs> Doğru söylüyor.
Nasıl? Sabah öğle akşam yıkarım diyorsun.
İyi.
Bir tabak, bir çanak, bulaşık diyorsun değil mi?
Hayır, oğlumlarla yemek yiyorum.
Öyle mi?
Kahvaltıya gidiyorum oraya tabii beraber bakıyorlar.
Oo, bakıyorlar sana be ya. Oy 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 oy.
Hamdolsun. Çocuklarım sağ olsun bakıyorlar bana.
Şu ne anne? Sol taraftaki Sabiha anne. Şu camlı, camlı camlı bu bu.
Hangi saatin evi burası.
Ne?
Eskiden saat vardı kurmalı.
Orada mı duruyordu?
Orada duruyordu.
E ne oldu saate?
Saat bozuldu da hala duruyor.
İbrahim gitti gideli zaman durdu diyorsun ha.
Evet ama <laughs> saat durdu.
<laughs> Eyvallah Sabiha. Vallahi Sabiha annemin burada da güzel bir yeri var ama kendisini şöyle aşağı çiçek, çiçeklere sen mi bakıyorsun?
Evet. Çok seviyorum çiçekleri ben.
İyi o zaman hadi çiçeklerin, çiçeklerin yanına doğru bir inelim. Biraz da orada konuşalım. Sonra biz yolumuza revan olalım.
Tamam.
Ben iniyorum, sen de geliver. Evet, Sabiha anneyle yaparsan muhabbet bulursun. Neşe salıncak yapmış. Hemen orada otura meşe. Burası da Sabiha anneme dünyada cennetten bir köşe.
Köşe.
Nasıl yazıyorum?
Çok güzel, çok güzel yap, yazmışım.
Oo, senin altın dişinde var Sabiha anne.
Altın dişimi gördün. A- ağzımı açmayayım yine gördün.
Görürüm ben ya. Görürüm ben ya. <laughs> Radar gibi adamım. Redektör. Ne zaman yaptınız? Eskiden modaydı bu biliyorsun.
Oo, eskiden o elli yılı geçti.
Kaç yıllık o diş? elli yılı geçti. Eskiden böyle gelin giderken altın diş isterim derlermiş. Var mı öyle bir şey?
Ben öyle bilmiyorum. Benim sonra şey yaptık biz.
Sonradan yaptır.
Taktırdık evet.
Altın olsun dedin.
Hı hı.
Altının yükseleceğini de biliyordun. Öngörüsü yüksek bir kadınsın sen.
Biliyordum tabii. Onun, onun için keşke çok keşke çok yaptıraydım.
Keşke otuz iki dişin otuz ikisini.
Hepsi altın olaydı.
<laughs> Vallahi bak. Ama güldün mü çıkıyor bak şurada.
<laughs> Allah bak buyur.
Nasıl biliyorum? Eyvallah. Sabiha anne, nereden başlayalım? Şuradan başlayalım.
Nereden istersen bak.
Bunlar şimdi adı ne bunların ben anlamam bilmem ki. Sıradan bir say bakalım Sabiha anne.
Bak bu karanfil.
Karanfil bu mu?
Evet.
Evet.
Bak ne güzel açmış. Bu şu ebe gömeci.
Evet. Bu kırmızı olan ebe gömeci.
Evet. Bu zambak açacak.
Zambak. Gel bahçeme bir bak diyorsun. Şu ne annem?
Ha. Bunlar turp.
Turp.
Çimledim. Ha.
Çimledin. Şu ne? Şu sarı çiçekler.
Evet. Onun adını bilemeyeceğim ben. Bilmiyorum işte.
O, o Çorum kargı çiçeği diyorlar bunu. Son dönemde moda bu.
Bilemem ben adını bilmiyorum.
Şunlar ne annem? Şu.
Kıştan korkmuyor. O öyle taşkın bir çiçeği.
Taşkın çiçeği diyoruz.
Evet.
Evet. Gelelim başka. Vallahi bütün şeyleri doldurmuşsun. Abi şuraya bakar mısın ya?
Bak bak. Geri dönüşüm Sabiha anne denir bunun adına. Öyle çöpe atmak yok. Bak bu mesela yıllarca kullanmış kullanmış. Eskiyince ne yapmış? Bunu atmamış çöpe abi. Ne yapmış abi? Saksı yapmış.
Değerlendirmiş.
Aynen burada da var bak, büyük tencere de var. Seni yürekten tebrik ediyorum.
Bak burada da var. Bak bak bak.
Buraya bir alkış efekti koyuyoruz. Geri dönüşüm böyle olur diyoruz değerli dostlarımız. Evet gelelim Sabiha anne. Şurada ne var? Şu ne anne?
Bu atlas. Bak açıya bak, görüyor musun?
Atlas çiçeği mi? He, atlas çiçeği.
Evet.
Şurada da var bir tane şöyle güzel.
Bak taç çiçeği bu şu, şu platform olan taç çiçeği.
Çiçekler. Ne? Şu.
Evet.
Taç çiçeği, atlas çiçeği.
Evet. Evet.
Şu ne, şu kırmızı olan annem?
Hesliyano.
Fesleğen.
Evet. Bu bu eve gömece.
Maşallah. O da ebe gömeci. Çeşit çeşit çiçeklerim var. Her gün geliyorsun bunları suluyorsun. Bunlar çiçek açtıkça sen de etrafa neşe saçıyorsun.
Her gün, her gün. Tabii.
Doğru mu Sabiha anne?
Evet, doğru söylüyorsun.
Var mı bizden bir istem bir rica?
Sağlığınız.
Kaç yıldır bu evde gelinsin?
Kaç yıldır? altmış.
altmış yıl bu evde gelin geldin öyle mi?
Evet.
İbrahim abiyle
Beraber yaşadık.
yaşadın. Buradan İbrahim abiye bir şey söylemek ister misin?
Allah rahmet eylesin. Çok iyiydi. İyi geçindik. Tamam, <laughs> ben konuşmayı bilmiyorum.
Senin bu söylediğinden de haber, senin bu söylediğinden de haberdar olur inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Bak şurada.
Ağzından eksik olmasın altın dişin. Her gün çiçeklere bakmaktır senin işin. Rast etsin hem dünyada hem ahirette işin diyorum ben de. Nasıl dua yaptım yani?
Sağ ol, sağ ol. Çok güzel dua yaptın Allah.
Allah razı olsun. Neyi gösteriyordun?
Frenk üzümünü çek bak, çok güzel.
Aa, gel gel. Diyor ki İbrahim de benim diyor iki gözüm ekranlara geliyor. Bursa İnegöl'de frenk üzüm. Bu mu annem?
Evet, evet.
Bu böyle mi yeniyor?
Bak kızarıyor o.
Kızarıyor böyle, iyice kızarıyor.
Tabii.
Bu frenk üzümü salkım salkım.
Evet, evet, frenk.
Bunu da ilk defa görüyorum değerli dostlar. Bunu yiyor musunuz? Şerbet mi yapıyorsunuz?
Yiyoruz, şerbetini yapıyoruz, reçelini yapıyor, yiyorum baksana.
Yiyorlar, şerbetini yapıyorlar. Salkım salkım frenk üzümü.
Bak.
Dallarda erik var, kiraz var değerli dostlarımız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.